Küt. O da yedi. Oo! Bayıldı. Öldü. İkisi de öldü, tamam. sekiz x var Fırat bunda.
Bilmem.
Bekle, gösterme kendini. Nerede? Hala göremiyorum ki.
Evin içinde ortada sağ üst pencere.
Gördüm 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 gördüm. Bir saniye dur. Bayıldı. Çatı.
Amına kodumun mouse dönmüyor ki.
Sen bayıldın mı?
He, mouse dönmedi ya.
Nerede adam?
Göremiyorum.
Bekle. Cam basayım biraz bir. Arka dolu mu adam?
Sağ üst penceredeki aşağıya indi. Aşağı giriş katta.
Tamam.
Sağda kapının hemen arkasında gördün değil mi?
Biri geliyor bize.
Aşağıda koşturuyor.
Gel Fırat, aşağı doğru inelim. Aşağısı karışık. Gel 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 gel. Ben çok adam bayılttım da. Tamam, biri daha öldü. Bekle, şu çatıya çıkacağım ben. Önümde. Nerede lan bu? Şunu lootla. Boş.
İçeride bir yerde lan.
Bakıyorum bir saniye. Ayrılma ya. Girmeseydin iç içeri.
İçeride herhalde.
Şuraya atladım ben de Fırat. Arka. Adam burada.
Öldü mü?
Biri düştü. Evin içinde var biri hala. Gel yanıma. Burada bir yerde.
Gel lan bura.
Fırat bu tarafa gel. Bana doğru gel. Düşme sakın, uzaktayım bak senden. Şurada bir ibne vardı. İkin, ikinci işaret fişeğini buldum. Çatıda. O da tamam. İşaret fişeklerini atayım mı ben?
Bende de var.
Üç mü oldu?
Ha, ha, yirmi dört.
Burada da adam bitmedi yalnız. Gelsinler bakayım.
Tamam.
Bak da adam adam varsa sıkıntı yaşamayalım. Drop nereye gidiyor drop uçağı? Bak bakayım bir. Sağda adam var.
Orada orada orada.
Tamam tamam, harika bir yere geldik, dur. Hadi in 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 çabuk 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 çabuk. Gel Fırat. Operasyon başlasın Fırat. Gördüm birini. Küt.
O da yedi.
Bir daha düştü.
Bomba atıyorum oraya Fırat. Bir tane daha attım. Bombayla öldü o. Drop'un arkasında sanırım. Bunların bir kankisi daha var. Ee, bu da öldü. Yok başka. Adamlara bak lan, bizden habersiz drop atıyorlar Fırat.
Vallahi ya. Böyle yok mu lan oralar?
Araç geliyor, araç geliyor, araç geliyor. Gel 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 gel.
Enemies ahead!
Yedi bayağı bir. Bir daha yedi.
O kafayı.
Şimdi bir A V M. Hadi açıl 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 açıl. Oo!
Hadi be. <laughs> Tamam zorlama.
Fırat bundan A V M çıkmadı mı lan?
Yok. Oğlum bir araba da buraya doğru geliyor. O da ona sürdü lan. Orada.
Hadi yürü yürü yürü. Araç var burada, gel. Gel biz de onlara sünelim, gel.
Bak şuraya sis attı.
Onu Fırat atmıştır ya. Nerede? Şu yamaçtakiler mi?
Hı, iki araba. Ya birbirlerini kovalıyorlar ya da hareket ettiler. Soldan gelecekler. Ha orada. Gördün değil mi?
Gördüm gördüm gördüm. Bir dakika dur.
Lan gitti lan.
Gitmiyor lan, gitmiyor, orada bak.
Dur oğlum bir yerde.
Abi.
Gel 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 gel. Gel raşla, gel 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 gel.
Arabaya bir otursa var ya. Hı hı. O.
Bayıldı.
Ben daha göremiyorum.
Öldü. İkisi de öldü, tamam.
Diğeri nereye gitti?
Şerefsiz var ya Fırat, o kadar ince gördüm ki. Diğeri de karşıda.
İşaret.
Patladı. Araç patlamış orada. Hadi be. Duras tuttu silin.
Bot.
Tamam. Lan Fırat böyle yürüyorlar yürüyorlar da tam vuracağın zaman duruyorlar ya.
İşaret şey yapıyor. Ee,
Şerif şey mi? Oğlum bunlar daha öğrenememiş Fırat. Bekle şunların şeylerine bakalım da lootlarına. Oha. Fırat gördün mü?
gör.
İki tane atıyor.
Abi baga girmiş.
Tamam in.
Şurada araçlar var Fırat.
Enemies ahead!
Ya böyle baga mı girdi? Baksana iki tane var.
Hmm, iki tane. Sende de mi iki tane Fırat? Drop.
İki iki.
Hmm. Cömertlik yaptı oyun. Bizde A V M var ya, herkese A V M verecek. Oyun böyle bir cömert işte. Çekil, ben çıkacağım. Nereden sıkıyor?
Evlerden sonra.
Gördüm.
Gördün mü? İşaret.
Biri düştü.
İşaret.
Enemies ahead!
Onu alacağım canım, kusura bakma.
Enemies ahead!
Adamını lootluyor.
Bak oraya.
Ah. Fırat önünde hemen. O bak şu, şurada ha. Tam orada.
Enemies ahead!
Silahı görünüyor da pijin.
Sonra bulmuş. Bak.
Tamam.
O direkt oldu. Bunlar
Onlar şu tarafa sıkıyorlardı Fırat.
Enemies ahead!
Sen bu tarafa doğru bana bir yanaşsana bir. Düşme.
Siz.
Şu sisi sen mi attın?
Enemies ahead!
Öyle manyak yerlere sis atmayı sever çünkü biliyorum.
Two thousand years later.
Yine abi ya. Aha arkamız.
Fırat. Nerede?
evin içinde bir yerde herhalde.
Yine.
Bekle, kıpırdama.
Yani. Atmadı.
Kıpırdama.
Benim önümdeki ev. Çıktı. Ha vur şunu. Önümde.
Hangi bir saniye.
Ya benim mouse hala dönecek.
Nerede lan?
Benim önümdeki evde. Pencerede. Hala aynı pencerede. Evet. Evet. Sağ pencere.
Neyse sıkıntı yok ya. Her türlü ya. Şş. Güzel güzel.
Şimdi gelemedi.